Kızım, eğer sen izliyorsan gözlerin aynı annenin gözleri gibiydi. Beni bilmezsin belki ama bunu tanırsın. Hissedersin be kızım. He?
Bahar Hanım'ın fotoğrafını ekrana alabilir miyiz?
Sabit abi niye kapadın ya?
Yemek yiyelim.
Sabit abi o kızını arayan baba çok içten konuşuyordu ama içim parçalandı benim. Aç hadi seyredelim ne olur. Sabit abi ben o adamın ne dediğini çok merak ediyorum. Aç hadi.
Kızım eğer ki sen izliyorsan gözlerin aynı ananınkiler gibiydi biliyor musun? Kızım beni değil belki ama ananı tanırsın, hissedersin. Ha kızım bu sensin bu da.
Bir kelime bile kaçırmadan tekrarladı mı o?
Öyle doktor abi. Sabit abi ben adamın ne dediğini duydum. Başka ne diyeceğini merak ediyorum. Hadi aç seyredin. Tamam. Tamam seyretmeyelim Sabit abi. Tamam.
Sabit'im. Hadi gel biz tatlıları koyalım.
Bak, bu sensin. Bu da annen. Belki beni tanımazsın ama anneni bilirsin. Hissedersin ha kızım.
İyi misiniz Nizam Bey?
Değilim. Değilim ama olacağım. Kızımı bulursam iyi olacağım.
Sayın seyirciler, hepimiz acılı baba Nizam Eyüboğlu'yla beraber ağladık. Kızına seslendi. Bul beni kızım dedi. Lara, bizi ara. Hepimiz seni bekliyoruz. Şimdi biraz da ailenin geri kalanını dinlemek istiyorum. Önce Lara'nın amcasını ve yengesini Nizam Bey'in yanına alabilir miyiz?
Heh, heh, bak. Geliyor bebek hırsızları bak.
Menderes Bey hoş geldiniz. Naz Hanım siz de hoş geldiniz. Menderes Bey, siz Lara Eyüboğlu'nun amcasısınız.
Evet.
Kayıp yeğeninizin hayatta olduğuna inanıyor musunuz?
Ben eminim hayatta olduğuna.
Hatta hala hayatta diye sinir krizi geçiriyorsun.
Naz Hanım, siz de kayıp kızımız Lara'nın yengesisiniz, değil mi?
Evet.
Nasıl kaybolduğuna dair bir tahmininiz var mı?
Maalesef yok. Nasıl olduysa her şey bir gecede oldu. Hem eltim hem de biricik yeğenimiz elimizden kayıp gitti.
Peki sizce kim böyle bir canavarlığı yapmış olabilir? Kim 40 günlük bir bebeği kaçırmış olabilir?
Dediğiniz gibi ancak bir canavar yapmış Olabilir. Yılan. Bir de gözyaşı döküyor canavar.
Kız kardeşiniz Hacer Hanım ve yeğeni Süma da burada. Biz de buradayken hazır sizi alalım mı stüdyoya? Buyurun.
Ne olacak şimdi Lara'ya?
Vallahi oğlun saklayabiliyorsa saklar. Ortaya çıkarsa görürsün o zaman canavarlık nasıl oluyormuş.
Hacer Hanım, siz kayıp kızımızın halasısınız. Şu anda burada sizi dinliyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Lara, halam, biz seni çok özledik. Geldi birbirimize güzelce sarılalım, koklaşalım inşallah.
İnşallah. Hümacığım, sen de Lara'nın amcasının kızısın. Şu anda seni dinliyor olsaydı sen ona ne söylerdin?
Lara, bizi hemen bul ne olur. Sana anlatacak çok şeyim var.
Evet sevgili seyirciler, hikaye bu.
Kızım, kızım affedersin.
Hikayemiz.
Allah aşkına. Kızımın yerini bilen varsa gelsin söylesin. Allah şahidimdir. 10 milyon lira vereceğim kendisine.
Evet sayın seyirciler, Nizam Bey kızını bulana 10 milyon lira vereceğini söyledi.
10 milyon mu?
Allah hepsinin belasını versin. Yoktan anlamayan kan emiciler.
Avukattan mı geliyorsun? Ne dedi?
Ne diyecek? 10 gün içinde borcumuzu ödemezsek banka hanı elimizden alacakmış. Ya varımız yoğumuz ekmek teknemiz bu han ne yaparız dedim. O kıl kuyruk avukat ne dedi biliyor musun? Borcunuzu ödeyin dedi. Mal. Sanki para var da ben ödemiyorum.
Abla! 10 milyon liramız olsa sıkıntımızı çözer değil mi?
Ne diyorsun lan sen?
Baksana.
Nizam Eyüboğlu kızını getirene 10 milyon vereceğini söyledi.
Gülayşe lan bu. Aynı Ali'nin Gülayşe.
Ha. 10 milyonluk Gülayşe.
Sayın seyirciler, Eyüboğlu Köşkü'nün önü ana baba günü gibi. Dün akşamki yayında Nizam Eyüboğlu'nun kızını bulana 10 milyon lira vereceğini duyan birçok insan Lara Eyüboğlu'nu tanıdığını ya da bizzat Lara Eyüboğlu olduğunu iddia ediyor. İşte buradaki kalabalık gördüğünüz gibi.
O kızı gördüm diyorum ben. Geçen hafta dükkanıma geldi.
Ha gördün gördün. Gördün abla Allah aşkına. Allah aşkına çekil ya. Yok abi dağılın ya.
En son Zonguldak'ta gördüm. Aynı anası.
Ya ne anası Zonguldak'ta değil o.
Efendi efendi bu benim kız evlatlık sizin kızınız.
Baba, baba. Yok, yok. Baba. Ya ablacığım Allah aşkına senin nerenlere benziyor ya? Ya bak bu piyango çıkmaz size haydi.
Ya gördüm diyorum.
Abi dağılın ya.
Efendi
Kapıdakilere bakacak olsak herkes kızımı bilmiş görmüş. Bir biz görmemişiz.
Abi hepsi kan emici bunların ya. Hiçbiri gerçek ihbar değil.
Ne biliyorum Menderes? Belki içinde gerçek olanı var.
Ay abla, onlara bakılırsa bizim kız kaybolduğundan beri hiç yerinde oturmamış maşallah. Bir bakıyorsun Çamlıca'da, aynı gün bir mucize oluyor Urfa'da görünüyor. Hop ertesi gün Giresun'da. Yani bey abi ben sana bir şey diyeyim mi? Şu 10 milyon olayını diyerek hiç iyi etmedin sen.
Hüma, kızım git bak bakalım Tahsin abine bir sor. Kapıda aklı başında bir ihbar var mıymış?
Ya abla aklı başında bir şey olsa televizyondan Suat'a iletiyorlar zaten. Adam bir saattir konuşuyor orada. Bir ihbar var mı gelen?
Olsun. Olsun kızım. Sen git bir sor bakalım. Belki de bir şey var.